Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar Valorant Champions 2023 bu sene Los Angeles'ta yapılıyor. Biliyorsunuz ki ilk yılında hatırlamıyorum. Almanya'ydı galiba. İkinci yılında Türkiye'deydi ve şu an üçüncü yılında Los Angeles'ta yapılıyor. Ayrıca Los Angeles demişken biliyorsunuz ki Gekko Los Angeles'lı. Artı olarak da gelecek olan yeni haritada Los Angeles'ta olacağı söylentisi var. Bu bir garanti gibi bir şey de söyleniyor hatta. Ve Champions'a özel biliyorsunuz turnuvalar yapılıyor zaten, Champions turnuvası. Ve burada da her Champions'ta bir Vandal, geçen sene değil ondan önceki sene Vandal geldi. Bayağı şaşırdık, bayağı güzeldi. Sonra tasarım değişti ve Phantom geldi. Bu sene de bir operatör falan beklenirken şu anda Vandal tekrar geldi. Bu şekilde devam edecek galiba. Ve her sene bıçak çok farklı bir şekilde gelmeye devam ediyor. Bu sene de biraz farklı oldu. Jet bıçağına benziyor. Çok beğenmiyordum zaten jet bıçağını. Beğenenler hemen almıştır diye düşünüyorum. Ve bu seneye özel arkadaşlar, geçen sene hatırlamıyorum ama böyle de bir tasarım yapmışlar. Hani bu yeni Battle Pass falan geldiğinde olan şekil var ya, o şekil yapmışlar. Canlı bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Bunlardan da ödüller falan koparabiliyorsunuz tabi izlediğiniz zaman, her sene olduğu gibi. Artı olarak Cap the Collection, koleksiyonu yakalıyoruz arkadaşlar. Bu da ne? Biliyorsunuz ki az önce söylediğim bu seneki Kunai bıçakla Champions 2023 Vandal gelmiş. Almayı düşünüyorum bu arada Vandal'ını. Ve bir tane de ücretsiz olarak arkadaşlar Battle Pass gibi hani oluyor ya bazen ücretsiz Battle Pass'ler. İtemler gelmiş, eşyalar. Onları da ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. Ayrıca da bu game e-sport şeylerini takip etmeniz için buradan da sanırsam şey çıkmış. Takımları takip etmeniz için bir hub geldi zaten. Onu görmüştüm geçen gün. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu sene Los Angeles Kia Forum'da yapılacak etkinliğimiz. Hemen şuradan bakıyoruz. Champions 2023 etkinlik bileti gelmiş arkadaşlar. Octobody spreyi var bir tane. Bir tane Tearjerk. Ben bunu neden İngilizce yapmışım? Oyunu kalmış böyle, kusura bakmayın. Radianite veriyor arkadaşlar. Bir tane şöyle bir kart veriyor. Kart çok hoş bence. Yine bir tane One More, bir daha diye başlık veriyor. İşte açıklama ne? Ay, adını biliyorum şu an aklıma gelmiyor, her neyse. Bir tane Radianite daha veriyor. 20 puan Radianite. Ve Octobody body'sinden veriyor şu. Ben biraz yorgunum arkadaşlar. O yüzden şu an hiçbir şey toplayamıyorum. Kusura bakmayın. Kafam yerinde değil. Ve çok sıcak farkındaysanız. Felaket sıcak olduğu için şu an zar zor dayanıyorum. Evet, bu arada biliyorsunuz ki yeni koleksiyondan da bahsettik. Şimdi onun içeriğine gireceğiz zaten. Glitch Pop, yani Deli Pop'un baltasıyla Deli Pop'un Judge'ı gelmiş. O kadar bekledim, gelmemişti Judge. Neyse. Bir de yağmacı Ghost'umuz var. Bir de limit yok Ghost var. Çok güzel.
O zaman 6167 toplam koleksiyon fiyatı olan Champions 2023'e bir yakından bakalım. Kunai'si bıçağı bu şekilde arkadaşlar. Champions aurası da var. Onda da şöyle oluyor. Her kill'de galiba şunlar yanıyormuş. Bilmem kaç kill'de. Bıçağın birim fiyatı 5350. Klasik zaten. Bir de Vandal'ımız var. Vandal'ımız da bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Onda da her 3 kill'de bir şu ışık yanmaya devam ediyor. Galiba 30 kill'de bitiyor diye biliyorum. Çok güzel. Bunu almayı düşünüyorum açıkçası. Neden diyeceksiniz, göstereceğim. Ardından bir tane Steal the Win spray geliyor. Gekko'nun şu kankuş şeyi götürüyor. Çok güzel. Kartımız var. Kart da çok güzel bu arada, alınabilir. 375 hiçbir şey bence. Bir de Uğur'u var. Champions kübü, Uğur'u, body. Çok güzel. Ve evet, paketle alırsanız bunlar indirimli geliyor arkadaşlar. Paketsiz alırsanız aslında çok, evet, bıçağı alsaydım paketi alırdım ama bıçağı almayı istemediğim için sadece bunu alacağım arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Şimdi alma sebebim de şu. Bu aralar Champions haftası diye ben sürekli Champions oynuyorum. Eskiden çok sıkılmıştım ama şu an bir hoşuma gidiyor. Şimdi ikisini de aldığım zaman benim için fırsat olur. Hemen hemen benzer zaten skin tasarımları da. O yüzden onu da almayı düşünüyorum diye düşünüyorum. Artı olarak biliyorsunuz bıçağı da geçen haftalarda bu gelmişti. Deli gibi hemen koşup almıştım. 600 TL vermiştim. Ve ben de zaten bir yıldır da bu var arkadaşlar. Bununla da güzel bir koleksiyon olur diye düşünüyorum. Siz nasıl buldunuz? Bence OP gayet güzel bıçak hariç. O yüzden birazdan alıyoruz arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.